Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bu benzin ağrılarınıza iyi gelecek sevgili abim.
Ne- nedir bu sıvının özelliği?
Yanıcı madde kralım.
Ne kadar yakıyor?
yüz kilometrede yedi litre.
Çok.
Eh yeter be geberesice. Bu ne be? Ben böyle bir şey görmedim ya. Adama bak, iyi niyete bak. Ölmüyor be.
Dikkat et, elin yanmasın.
Ya abi ölmedim be. Ben seni bir harlandırayım da bir harlandırayım ben seni gör. Al sana işte. Oh gördün mü?
Ah,
Siktim ulan iyi niyetini.
Ah.
Aşkım at aşağı onu.
Aa, sen de mi muhteris?
Eh.
Parayı ya. Stuttgart. Efendim abi? Stuttgart. Dayı oğlu aradı beni. Almanya'dan.
Hüseyin abi. Yemin ediyorum bu rakı bardağını götüne sokarım ya.
Ayıp ediyorsun ama Gökhan ya.
Niye bira bardağı mı istiyorsun?
Stuttgart.
Bu sefer kesin soktum ya. Ne biçim arkadaşlar Hüseyin abi.
Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı. Amına kodum bedevisi. İn amına kodum.
Lazım bana jet ski.
Ne?
Benim sevgili Deniz'de ben istiyor jet ski. Sen jet skici değil?
Acele yok, yavaş yavaş ben size ayarlayayım. Ben de sikiciyim.
Oo, aleykümselam Kanca abi, hoş geldin.
Ne haber Rıza?
Eyvallah abi.
Çocuklara kitap almaya geldik.
Ne vereyim abime?
Şöyle dünya klasiklerinden ortaya karışık bir şey yap.
Hemen abim yapayım sana. Ömer Seyfettin koyayım abi. Shakespeare'den Othello. Dostoyevski de koydum abi. Abi, göte de koyayım mı?
Oğlum Dostoyevski koyarken sormuyorsun da göte koyarken mi soruyorsun?
Ulan satıyorsun bari oku be Rıza.
Okuyorum zaten abi ya.
Ne okuyorsun sen? Sanat kitabı mı?
Nereden bildin abi? Resimli Kama Sutra sanatı. Sonunu çok merak ediyorum.
Oğlum sonunu merak etme. Sonunda milyonlarca çocuğun katili adam çıkıyor.
Ya aşk olsun Kanca abi ya. Niye spoiler veriyorsun? Sonunu çok merak ediyordum zaten. Ya val ya val. Para da istemiyorum.
Abi bütün bu araziler hepsi bizimdir. Bizim köyde hepimiz birbirimizle akrabayız.
Ne güzel.
<laughs> Bu Ahmet Bey ağa mı? Yok. Ya bir zamanlar ağalık beylik vardı. Ama şimdi bu tarafları dizilerde filmlerde kaldı. Yoksa kim siker ağayı? He, özür dilerim.